Merhabalar, bugün Riftbound'un yeni serisi geldi elimize. Şimdi bunların paket açılışını yapacağız. Bir ilk önce bir paketleri ben bir açayım. Burada keserim zaten. Kalem versene bana bir tane var. Ha dur dur açtım açtım açtım.
Makas getireyim mi?
Evet tamam tamam açtım. Şimdi açalım şunları. Hop. Şimdi burada yirmi beş tane box'ımız var. Şimdi bunların hepsini şimdi bugün açmayacağız. Sadece kaç tanesini açıyoruz bugün? Bir dört tanesini saklıyorum. Şuradan bir iki, üç, dört. Çünkü bunları kardeşlerimle aldık. Bunların <laughs> dört tanesi de benim kardeşime ait. Şuraya koyayım. Şimdi bunları açacağız. Şöyle bir tam hepsini bir çıkartayım ben. Sen en son mu açarsın?
Ben kartı paketlerimi seçeyim en son.
Ha tamam. Evet, şimdi küçük kardeşimin de şeyi var. Seç bakayım paketin dört tanesini. Tamam, koy onu kenara. İlk önce benimkileri açalım, sonra seninkileri açarız. Tamam. Ulan güzelleri seçerseniz öldürürüz. <laughs> Showcase'lerden bir tanesini ben alacağım. Tamam. Evet. Şimdi ilk önce şu kaç tane kaldı bize burada? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedi tane kaldı. Şeyi çok fazla aşağı çekemiyorum. Tripod bu kadar izin veriyor arkadaşlar. O yüzden şu şekilde ben biraz daha yukarıdan şey yapacağım. Paketleri açacağım. Şimdi şöyle ilk paketi, bu ters mi?
Gelsin nadir kartlar.
Yok, ters değil, tamam. Şuradan bir ilk paketle başlayalım bakalım.
Bükmeden aç kartları.
Yok. Açılmıyor ki. Tamam, şuradan bir ilk paketimiz gelsin bakalım.
Hadi bakalım. İlk paketten güzel bir şey çıkar inşallah.
Ah, Doran Shield, Frost Cup Cup. Yani bunlar çok önemli değil benim için zaten. Tonk gelmesi güzel oldu. Sweetness, Not So Fast, Show of Strength, Bonds of Strength ve ilk... Aa, şu şey miydi? Çok hızlı geçtim. Bir dakika. Niye şey çıkmadı? Yok. Tamam, şu e, foilimiz. Şey çıkmadı. Ben de şeye kadar bekliyorum. Arena, e, alan kartına kadar bekliyorum. Tamam. İlk kart Rumble. Normal. Bir de Sterak çıktı. Tamam. Evet, herhangi özel bir şey yok maalesef. Alan kartı bile çıkmadı ya. Ona bekledim biraz da. Hani özelleri o şey yapıyor diye. Özellerden önce o geliyor diye. O gelmedi. Demek ki hepsine çıkmıyormuş. Evet. ilk yani olur. Sterak olur ya. Sterak çok da şey. Ram, Rumble'a karşı çok bir şeyim yok ama Sterak olur.
Kaç tane nadir çıkar abi?
İşte on yedi otuz dört tane minimum çıkıyor.
Evet, bir tane Poro'muz var. Against the Odds. Disarming Rake. İngilizcemin telaffuzu çok kötü olabilir. Hiç, o, <laughs> hiç orada değilim.
Ways of Pain.
Royal Guard. Dire Wing.
Diving.
Evet. Royal Pup. Ah.
Bir alan.
Bir alan kartımız geldi. Güzel.
Güzel.
Olur. Yeriz.
Güzel.
Ama foil değil. Tamam. Drop Border. Yine foil değil. Evet. İlk foilimiz güzel bir kart. Tam bir ön alan desteleri için güzel.
Oo.
Evet. Şimdi bu, bu seride çok fazla Legend çıkıyor diye biliyorum. Umarım çok fazla duplicate'imiz olmaz. Çok fazla Legend çıkmaz. Biraz da yukarıda tutmuşum kartları. Fizz çıktı bir tane ve Mighty. Evet, şu ana kadar e, ben okey değilim. <laughs> Fizz çıkmasın diye dua ediyordum ben. Ben çok
Hepsi benden çıkarsa <laughs> dövecek abim beni.
e, dövmem ama, ama e, darp edebilirim seni. El koyabilirim onlara.
Gidip odama kilitlerim. <laughs> Odama kilitlerim.
Vallahi öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Zaten kaç showcase çıkıyor tam hatırlamıyorum ama şimdi bütün showcase'leri de bunlar seçmişse önceden çok büyük sıkıntı olur benim için. Çünkü bu eşek herifler para ödemedi. Hepsinin <laughs> parasını ben ödedim abileri olarak. O yüzden biraz sıkıntı e, olabilir o işler. Orada bir konuşuruz, bir anlaşma yaparız. Evet, is-
Bütün kartlarına ben bir legend veririm.
şimdi istediğim kartlardan bir tanesi geldi. Dragon. Bir tane Poro'muz var yine.
Abi sen de o.
Poro da hoş. Cloud Armor. Gem Jammer. Luerent Duelist. Veteran Poro. Temptation. Ruin Runner. Fee Dragon. Forgotten Moment. Ve oy olur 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 olur. Foil yerine Rare çektik burada. Rare Pull çektik. Under Titan. Jax'imiz var yine, dediğim gibi çok fazla Legend var bu sette. Ve Lucian Showcase'imiz geldi arkadaşlar. İlk Showcase. Fiyatı ne kadar bilmiyorum. Yazarım büyük ihtimal buraya. Güzel bir showcase açıkçası. Lucian'da erken oyun kartları olarak güzel oluyor. En azından e, lore'dan bildiğim kadarıyla. Şöyle koyayım onu. Devam edelim. Vallahi iyi geldi ya. Tamam tamam olur olur. Pulsefire Lucian severiz. Sayarız olur. Şimdi diğer kardeşim de geldi. Bütün kartları açacağız artık. <laughs> Orada biraz videonun da şeyi oldu.
Kart çıktı mı?
Ha evet, bir tane çıktı. Bir tane şey çektik. Pulsefire Lucian çektik.
Neyse.
Şurada. Şimdi devam ediyoruz. Ee, neydi bunun adı ya?
Serrated Dirk.
Tamam da oyundaki adı neydi onu unuttum. Dişli kama. Ha. Tamam. Bir evet hiç umurumda değil. Blood Rush. Called Shot. Zone Punk. Yordle Explorer. Unseen Hero. Bir tane Temple'ımız var.
Bakalım foil ne çıkacak. Blood Rush'ın foil'i çıktı. Fena da değil daha. Draven'ın yüzü olur yine. Ve <laughs> dediğim gibi Legend çok fazla çıkıyor arkadaşlar.
Hmm.
Bu üçüncü pullumuz Legend'lardan. Ve oy.
Oy.
Draven. Olur. Olur. Bu pahalı diye biliyorum.
Güzel, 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 güzel.
Draven alt art. Güzel. İkinci alt artımızı da çektik.
Kaç tane paket açtın şu ana kadar abi?
Kaç tane açtık? bir, iki, üç, dördüncü paketimizdeyiz. İki tane şeyimizi çektik. Vallahi şu an şeyler iyi geliyor.
İnşallah dördünden, dördünden daha şey, güzeller çıkar bana.
Şunları ben bir düzenleyeyim arkadaşlar. Pulları da oraya koyuyorum. Güzel pulları. Şimdi bu beşinci paketimiz. Vallahi beşinci pakete göre değil mi? beşinci paket ya. bir, iki, üç, dört. Evet aynen beşinci paketteyiz. beşinci güzel geldi ya şu an. İki tane showcase almamız gayet iyi. Güzel pulumuz geldi. Ve üç kart.
Ee, ben de showcase çıkmayacak.
<laughs> Hepsini ben çekeceğim. Şimdi Navori Scott, Aspiring Engineer, Detonate, Corrupt Enforcer, Sand Shifter, Laurent bilmem ne, Master Bing Bing, Call, Extremer, bir tane Kaan'ın seveceği büyük ihtimal bir tane Noxus'ların olması lazım.
Gotta catch 'em all. Detonate. Ya yine bir alan.
Raven Cross. Büyük ihtimal Noxus'undur. Evet ve foil olarak bir tane rare çektik.
Oo.
Bu güzel bir haber. Hiç, hiç rare yok.
Foil olarak altıgen çıkabiliyor mu?
Oh.
O güzel bir şey geliyor. Güzel bir şey geliyor.
Oh, Ezreal. Güzel. Yine beş. Bunun nadirliği neydi unuttum. Beşgen. Ben bunları köşegenlerine göre yapıyorum. Ben bir matematik öğretmeniyim. O yüzden beşgen <laughs> benim için. Bir şey değişmiyor benim açımdan. Şu bilmiyorum ya. Bir rare olarak çok sönük kalmış. Marching Orders. Bilmiyorum, belki kartı güçlüdür ama sevmedim. Altıncı paket devam ediyoruz. Bu arada ka- kamera açısı var işte.
Kaç tane paket kaldı?
Kamera açısı biraz kötü olduğu için kusura bakmayın. Yani tripod maksimum ona izin veriyor. Herhalde videonun başına da söyledim ama yapacak bir şey yok. Evet, devam ediyoruz. Geç. Başvek. Lonely Poro. Poroları seviyorum ya. Poro gelsin. Guards. Veteran Poro. Tamam, teşekkür ederim. Farklı gelirse daha da güzel olur.
Böyle seviyor deyince hemen porolar geldi.
Bu arada şu kartı destemde kullanacağım büyük ihtimal. O yüzden gelmesi çok güzel oluyor. Bir tane daha gelirse tamamlanacak orası. Production Surge. Dragon'dır. Bir tane... Oo, foil arena.
Hmm, güzel.
Arena foil geldi. Çok güzel. Buradan bir standart Draven'ımız var. Oynanacak. Güzel oldu.
Güzel.
Böyle oldu.
Switcheroo geldi. Güzel. Ben arkadan bunun bir tane şey gelmesini bekliyordum. Onu siz anladınız orada. <laughs> Rünün şey gelmesini bekliyordum. Showcase rün gelmesini bekliyordum da. Şu foil'i yine şuraya koyalım. Switcheroo biraz şey bir kart diye hatırlıyorum. Ee, spell diye hatırlıyorum. Sıkıntılı bir spell diye hatırlıyorum ya.
Gotta catch 'em all abi.
Zaten iki mana iki tane de rune recycle'lıyor. O yüzden büyük ihtimal sıkıntılıdır zaten.
Şimdi kaç tane kaldı? Bu galiba yedinci şu an. yedinci.
Neden yedi paket kaç tane kalmış?
Pack'teyiz.
bir, iki, üç.
Against the Odds, Lonely Poro, Forecaster, Eminent Curve.
on paket kaldı.
Bunları biraz artık hızlı geçiyorum arkadaşlar. Video çok uzun oldu. Sunshifter, bilmem ne, foil değil. Warmog geldi, güzel.
Güzel.
Deneysel Hex zırhı geldi. Bu da foil olarak ayrılsın. Bard'ımız var. Sivir'imiz var Legend olarak ve yine ekstra bir pull'umuz yok. Evet, showcase'lerin hepsini başta çekmişiz. Buradan bunu anlıyoruz. Biraz video uzun oldu. Kısa, kısa olsun diye devam edelim şöyle.
Bence bana yine Showcase Rune çıkacak.
Sana ekstra box'tan gelen bir paket verdik. Bir de üç tane rastgele attım direkt. Void Drone.
God Pack falan çıkarmış.
Godpack yok diye biliyorum ya şeyde. Şu an Riftbound'da. Wildguard. Poro atıştırmalı. Factory Recall. Foil bir Dreadwing. Rengar geldi. Oy! Bir showcase daha Janna.
Hı?
Janna diyorum ama Sivir.
Ne o?
Evet, Sivir'in showcase'i geldi bir de.
Orijinal.
Güzel, bakarız. Bunların ben fiyatlarını bilmiyorum. Siz benden daha iyi biliyorsunuz şu anda. Benim bu halimden daha iyi biliyorsunuz. Videoya ben bunları yazarım. Şu an güncel fiyat durumunu. Yani şu ana kadar ya tabii güzel geldi showcase'ler ama herhangi bir istediğim showcase yok. Ben bir Over, Overnumbered istiyorum. Hala çünkü çekemedik Overnumbered. Güzel şeyler çektik ama.
Overnumbered yok.
Evet, hala bir Overnumbered peşindeyim. Herhangi bir tane Overnumbered da olur ya şu an. <laughs> Onu seçebilecek durumda değilim.
Common'lardan falan overnumber çıkabiliyor mu?
Ha?
Common'lardan.
Yok.
Sadece altı tane.
Overnumbered olduğu an Rek'Sai geldi. O.
Bu çıkmıştı herhalde ikincide.
Rika'ya benziyor.
Çıkma Rek'Sai'ne şey geldi ve normal bir tane Resental Rush geldi.
Güzel gözüküyor.
Yine beşgendir. Beşgeni yine şuraya koyalım. Nereye koyalım? Şöyle koyalım şimdilik.
Paketler azalıyor. Bir overnumber çıkmalı.
Evet, paket. Kesinlikle.
Ömer açtı mı kendi kartlarını?
Yok.
Yok, o da duruyor. Sizinkiler en son açacağız onları. Ben benimkileri toparlayayım.
İlk ben. İlk ben.
Ömer, ben paketleri açarım. Sen kendi elinde kartlar hani bir şey yaparsın. Arka arka doğru şey yaparsın.
Evet, sen, sen başla diyecektim zaten.
<laughs> Size de bir oradan bir kol attım ama çocuklar olsun.
Nice.
Videoyu izleyenler. Cloth Armor, Armored Assailant, Guard'ın bilmem ne.
Ondan da çıkarsa.
Evet, en azından şu an farklı kartlar geliyor. Gözüm farklı seçmeye başladı diyecektim. Aynen dönmeye başladı. Tamam, tamam.
Foil mi bu?
Güzel, yeni bir arena. Güzel bir bence bir
Oo, güzel gözüküyor. Ne bu?
foil. Guardian Angel, Fiora ve Nothing Else.
Hmm. Yine bir.
O kadar.
Yine bir Nothing Else.
Evet. Hala şu an birkaç pack'tir çok öyle <laughs> gidiyoruz böyle. Orası biraz kötü oldu ama.
Biraz
altı pack kaldı bundan sonra.
alt pack mi var? Aa, çabuk!
Yine yine iki tane şey çıkarsa ee, güzel olur altıgen.
Paketler azalıyor. Hiç hoş değil.
Hiç hoş değil mi abim bir overnumber alamadı.
Sessiz ol. Alacağım. Evet, foil olarak standart bir şey geldi.
Alacak. Alacak.
Eksik anomali. Evet, bu Evet, bir <laughs> depolama alanı doldu. Bir onu boşaltmam gerekti. Artık ne kadarlık bir kaybım var bilmiyorum. İlk gördüğüm anda şey yapmaya çalıştım ama. Şimdi bir devam edelim bakalım. Son packlerimizdeyiz. Şu ana kadar çok öyle bir overnumbered falan filan bir şey çıkmadı. Şunu bir atalım.
Ya gördüğün an çıkmışlar.
Şurada bir şey var ama.
Oo.
Orada bir şey var. Bir alt art bir şeyler var ama.
Güzel gözüküyor.
Dur bir bakalım ne çıkacak. Tamam, boştur, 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 boştur.
Yani.
Battering Ram ilk defa çıktı galiba.
Güzel gözüküyor.
Temporal Portal da ilk defa çıktı. Foil olarak bir tane Glass, bir Kokolist falan bir şeyler var ama.
Glass Mechanicus.
Age of Night çıktı. Bu fena değil ve on alt art çıktı.
Omen'e benziyor.
Yine bir overnumber değil ama olsun. Alt art alt arttır. Showcase showcase'tir.
Bir tane şey çıkacak mı?
Ne?
İlla overnumber.
Vallahi Ömer şu ana kadar e, galiba dört tane overnumber çektik zaten.
Nasıl yani?
Hani bak altıgen, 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 altıgen.
Ama hiçbirisi overnumber değil.
Onlar zaten okey. on biraz overnumber değil ama altıgen yine de showcase şeyine geçiyor. Herhalde bizim burada şansımız tükendi tükenecek yani.
Benim şansım hala var.
dört pack'lik bir şans. Evet bakalım.
Abimin de artık dört pack'i kaldı.
Evet, bundan sonra bir dört pack'imiz var arkadaşlar. Bir tane foil arena fena değil.
Foil Arena geldi.
Soraka geldi.
Uuu.
iki yüz kırk iki ve bir overnumbered.
Overnumber.
O, bu pahalıdır.
Bir şey diyeyim mi? O kadar farklı ki şu üzerindeki detay. Bu cila mı sürmüşler? Ne sürmüşler üzerine? Çok acayip farklı.
Bilmiyorum da normal şeylerden farklı.
Evet, normal kartlardan farklı.
Olsun ya.
Kendini çok iyi hissettiriyor. Ve Draven'ın...
Hem bizde bu ürünler kesin var.
Bunu bu arada Kaan benim içeriden hemen şey, sleeve'leri getirsene.
Getireyim.
Hemen sleeve'leyelim.
Hatta durdurun videoyu şurada.
Abi. Hepsini
Arkadaşlar şöyle hemen bir sleeve'leme aşamasına geçelim. Şunun şurasında niye böyle bir şey var? Tamam. Bir toz mu kalmış, bir şey kalmış artık ama. Şunu şöyle bir koyalım.
Onu bir sağ tarafa alalım.
Evet, şu özel olarak bir kalsın. Hatta sleeve'ler gelmişken ben overnumbered'lara kadar çok sleeve'leme işinde şey değildim zaten. Şey koyuyoruz diye ama şunları da bir sleeve'leyelim şimdiden. Evet, sleeve'ledik şimdi. Devam ediyoruz. Son dört paket. dört pakette de şöyle güzel bir pull. Şu arkada yine güzel bir şey gördüm. <laughs> Kusura bakmayın. Şey yapamıyorum bu arada. Şu arkada gerçekten güzel bir şey var. Görüyor musunuz? Tam holo. Tabii siz göremiyorsunuz beyler.
Evet.
Tam holo orada bir şey var. Öndeki karta da bir tırnak attık. Şöyle bir düzgün bir açalım bakalım. Tırnaklamayalım çok. Evet. Şöyle kusura bakmayın bir dakika.
Holo şeyi arenaya şey yapsana.
Aynen holo arenayı bir çekeyim şöyle kenara bakayım.
Ayırsana.
Tamam, boş, boş. Bir şey var oğlum orada. <laughs> Bak çok ciddiyim, orada bir şey var. Dur gidelim bir foil'e kadar. Bu da foil değil, bu da foil değil. Bu foil, tamam. Şimdi arkadaşlar foil F Porter diye bir şey geldi. Yone'miz var.
Ben sonraki
Ve bir Azir'imiz var. Azir herhalde gördüğüm bu. Değil mi? Evet, gördüğüm bu. Güzel, yine Azir. Azir'dir. Beşgen beşgendir.
biraz
Güzel de gözüküyor. Tam bir alt art. Şöyle bir şey yapıp şurada ekstra yere koyalım. Şu şekilde. Son üç pack. Daha bir showcase, bir overnumbered falan çıkmasını beklemiyorum açıkçası. Ee, en azından benim packlerimde. Umarım kardeşlerimde bir şeyler çıkarırlar kendileri için.
kendileri için.
E tabii canım, siz kendinizi açıyorsunuz. Ne?
Yok.
Tabii de videonun başına alırım dedim. Ama sonuç olarak bana çıktı. Almama gerek yok. Tamam, şunları bir şöyle koyalım. Evet, foilimiz burada. Wage of Pain. Bir Dark Ice çıktı. Bunların bir İng- Çincesini de almıştım. Çincesinde de çıkmıştı. Kesinlikle <laughs> İngilizcesi çok daha iyi. Ve bu kadar.
Hiçbir şey çıkmadı.
Rün olarak herhangi bir alt art çıkmadı ama herhalde rün çıkması yerine... Gerçi rünler de iyi oluyor. Yani rünlerin talepleri daha çok fazla, biliyor musunuz? Bazı şeylere göre. Bazı kartlara göre rün talebi daha fazla. Rün alt art talebi daha fazla. Onlar daha iyi para edebiliyor.
O sondakini şey yaptık mı?
Eh, iyi. Şu arkadaki şey karta geldi, şuna geldi.
Tamam tamam, sıkıntı yok o zaman.
Ciret, Dragon... Hop, kaymasın elimden şöyle. Görmeyelim arkayı, bütün sürprizi bozuyor. Şöyle bir hızlı geçiyorum. B F Sport. Bir tane şey çıksa çok güzel olurdu aslında ama. Foil'imiz geldi. Against the Odds. Bir Borg çıksa güzel olurdu. Borg çıkmadı hala. Draven'ın normal e, Legend'ı geldi ve Trinity Force geldi. Evet, son pack'im benim son pack'im. Şimdi kardeşlerimle bir dörtlü dörtlü bir açılış yapacaklar. Onlar konuşacak sizle de. Biri on ikinci sınıf Y K S hazırlanıyor. Biri yedinci sınıf daha bebe. <laughs> Onların da bir gözünden bakalım pack'ler nasıl açılacak görürsünüz. Şimdi son pack'imize geldik. Arkada güzel bir şey var ya da bir Legend. Ya güzel bir şey var ya Legend var. Çünkü Legend'ların ee, şeyi full oluyor yine. Alt art oluyor. O arkada bak kırmızı kırmızı bir şey parlıyor. Foil'e kadar gidelim. Foil yok. Foil Vex. Tamam. Vex'imiz geldi. Card Sharp'ımız geldi ve Jax'imiz geldi. Yine güzel bir tane alt art. Şunu da bir sleeve'leyelim. Ve ben yavaştan artık sıramı gada-, gadaşlarıma bir bırakayım.
Abi sen açar mısın benimkileri?
<laughs> Tamam.
Yani paketi. Şöyle sıkı tutalım.
Evet, Ömer konuşmamayı tercih ediyor biraz. <laughs> Evet, arkada güzel bir şey var. Mavi mavi parlıyor. Foil'e gelene kadar git. Tamam, foil bu. Şu kartları yerine bırak.
Bu mu?
Bak, şu foil. Oğlum. <laughs> Bütün şeyin içine pıt dedin Ömer. Dur. Tamam, birinci rare'i şuraya bak, kameraya göstermelisin. Kamerayı görmüyor. Heh. Ve Rek'Sai'nin bir alt art şampiyonu. Güzel bu arada. Onu ben sleeve'leyeyim istiyorsan.
Şöyle abi bunu.
Tamam, sen diğer paketine geç. Önce normal kartları bir göster. Paketten açılan normal kartlar bunlar arkadaşlar. Foil'leri ve rare pull'ları arkaya attık. Tamam, bırak onu da. Şimdi burası foil'lerin başladığı yer. Al bakalım eline. Yavaş yavaş. Kartı al, aşağı koy. Foil'imiz bir tane. Bir tane rare pull'umuz. Diğeri de normal bir şekilde Legend'ımız geldi. Göster yine. Otur otur otur. Sakin ol.
Aşağıda.
Hı. Tamam. Koy onları yere. Şimdi burası ilki normal, sonra shiny diye başlıyor. Shiny diyorum şey. Evet, foil'imiz şu arkadaşımız geldi foil olarak. Birinci rare, ikinci rare pull'umuz. Evet, şu ana kadar çok güzel bir şey yok. Ömer'in son şansı. Yavaş yavaş. Tamam. Şimdi ilk yine standart, sonra foil diye başlaması lazım. Evet ve foil'imiz Eye of the Herald.
Eye of the...
Herald'ın gözü geldi. Aphelios geldi. Freezing Light geldi ve maalesef maksimum hitimiz buradan Ömer'in setinden bir beşgen oldu. Şimdi Kaan'ın sırası geldi. Ona bir şey yapıyoruz. Bakalım bir beşgen, bir altıgen, bir showcase daha arıyoruz Ömer. Sen
Foil gelince söyle, yavaşlayayım.
foil. Foil mi? Yavaş git.
Tamam.
Devam et. Foil bu. Tamam, senin kartlarına dur.
Bunları yana koydum. Bir tane paro çıktı.
Tamam, foil olarak.
Benim kartlarımı senin kartlarına mı karıştırdın Yavuz abi?
Sen karıştır.
Bu çok önemli bir şey değil herhalde.
Ben karıştırmadım ben.
Yok, normal bir rare ve ve yine normal bir rare.
Azir.
Hazır. Ve rune olarak da ekstra bir şey yok.
Benden çok bir şey çıkmadı. Birinci paket.
Neyse.
Onu bir yapamam gibi geldi.
Tamamdır.
Başlıyoruz.
Bir borg çek bakalım. Foil. Ya o ya şu foil zaten.
Tamam. Şu vardı bizde galiba zaten.
Bunun sonrası mı foil? Yok, bu foil değil bu arada. Çek bunu. Aynen, foil'in bu.
Ve bir Ezreal Legend'ı. Ve bir Ornn Standart Champion Unit. Ve Kaan yine
Ve iki, ikinci, ikinci şey çıkardım.
aynen Showcase ürün.
Ürünü çıkardım.
İkinci Kaan'ın Showcase ürünü. İlkini bir tane standart
İlkini hatta gösterelim bir şeyde. Ee, ver direkt kutuyu.
ilkini standart bir deck'te çıkarmıştı. Burada kendi kutusunun showcase yeri var. Ee, neydi? Calm Rune çıkarmıştı. Şimdi bugün burada bir de Mind Rune çıkardı. Güzel. Bir tane daha showcase olacağını düşünüyorum zaten.
Şu arkasını görmeyelim.
Bu son pack mi?
Yok. Bir
Bir tek.
Bir tane daha mı var?
tane daha var.
Hadi bakalım. Oo, Kaan arkada bir şey var. Mavi mavi gördün mü?
Gördüm evet.
Oraya bir şey yap.
Benimkisiyle aynı olabilir mi?
Düzenle. Olabilir. Bu arada çok benziyorlar. Bakalım duplicate mi oluyor kartımız?
Ve şey.
Geç. Galiba bir dakika dur bakayım. Geçme. Foil olarak galiba aynen foil'ini.
Evet.
Güzel oldu. üç tane rare pull'umuz var buradan. Bir tane Legend Ornn, bir tane Akshan ve bir Arise kartı geldi. Güzel. Duplicate olmadı en azından kartlar. Bir Arise beşgen.
Daha kalmadı. Son bir tane şeyim var.
Tamam. Son bir tane var. Ben de şunu şeye koyayım. Hem senin Mind'den al şunu. Şöyle insanlar da görsün.
Açalım. Ben bence bir şey çıkardım sonucundan.
Hadi bakalım.
Ama
Last, last pack. Bakalım ne çıkıyor. Sanki çok da bir şey yok gibi biliyor musun? Ama hadi bakalım.
olabilir. Pokemon gibi bir şey çıktı. Şimdi bundan sonra şey çıkacak.
Ve bundan sonraki yok, bundan sonraki foil. Yani bu foil'in birinci rare rare, güzel, duplicate olmayan bir kart ve ikinci C G herhalde Mel'in abisi.
Mine'nin normali çıktı. Tam
Benim şey kartım nerede?
Evet, tamam. Şimdi bir şurayı bir toparlayalım arkadaşlar. Ben size bir last en son hitleri göstereyim.
Ah dur.
Evet, şimdi bu pull'da bir tane Our Number çıkardık. Size hemen pull'ları göstereyim. Sivir, Ezreal, Lucian, Draven, Azir, Jax, Ornn ve bir tane e, Signature Spell çıktı. Spell çıktı. Şunları şöyle alalım. Bir kardeşime şöyle iki tane, bir tane showcase, bir tane beşgen olmak üzere iki tane kart çıktı. Bir tane kardeşime de, küçüğümüze de bir tane Rek'Sai çıktı. Bence alt art olarak çok güzel ama e, tabii bir showcase çıkmasını o da isterdi eminim ki. Rare olarak arkadaşlar bir sürü rare çıktı. Bunların hepsini gösteremem sabaha kadar. Sizin de video çok uzun olur. Yani bir Borg çıkmadı, o biraz tatsız oldu. Onun dışında bir sürü Legend ve yine o kadar da fazla Legend çıkmadı açıkçası ya. Legend yine okey yani şey olarak, sayı olarak. Foil'de bir sürü foil'imiz var yine. Şu şekilde. Arena foil'lerinin gelmesi güzel oluyor. Ben arena foil'lerini seviyorum. Bir de güzel bir arena tabii bilmiyorum şimdi o arenayı. Nerede o? Mesela şu.
Güzel bir arena ise tabii yine güzel olur. Bu şekilde bir açılıştı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir de bundan sonra birkaç tane daha pack açılışı yapacağız ama şey adı neydi? Onu da short videosu olarak atacağız günlük. O şekilde izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.